Selamünaleyküm herkese. Arkadaşlar, şöyle bir konuya değineceğim. Amerika'ya sadece Uber, DoorDash, Grubhub böyle şeyleri delivery veya insan taşıma uygulamalarıyla bunları sadece yaparak yapacağını düşünerek Amerika'ya gelmeyin. Gelmeyin abi. Yani çok sıkıcı amına koyayım. Yani yemin ederim size çok çok sıkıcı. Yani insan bunalıma giriyor. Yıllardır yapan insanlar var. Ben onlara şaşırıyorum. Benden size bir tavsiye. Eğer öğrenebilirseniz meslek öğrenin. Öyle gelin. Veya mesleğiniz varsa da onu yaparsınız burada zaman bir, bir süre sonra. Ha, ben de inşaatta çalışıyorum. İnşaat güzel. Şimdi de iş yok diye, patron yok diye şey yapıyorum. İşte DoorDash, Uber Eats, Uber Eats yapıyorum. DoorDash aptal bir uygulama. İyice bir boku çıkmış. Hava da bayağı soğuk. Ama yani çok çok sıkıcı. Çok böyle bir bunaltıcı. Bunaltıcı bir robot gibisin. Siparişi alıyorsun götürüyorsun. Alıyorsun yani bu kadar fırsat var. Hani en kısa sürede bu şeyi de bırakacağım zaten. Bu part time meselesini de bırakacağım. Uber'i falan da bırakacağım. Normal kendim dışarıda böyle part time bir iş bulup ona gireceğim. Hem burada insanlarla ne kadar iç içe olursan o kadar dil öğrenirsin. O kadar daha çok onlardan biri gibi olursun. Öyle arkadaşlar. Burada her türlü ekmek var. Zaten ya bu iş mesela bugün çok güzel bir parayı yaptım neredeyse normal günlere göre. Mesela bugün ortalama bir iki yüz elli yaptım. Diğer günlere göre. Ya bu bulunduğum yerde belki de başka yerde daha çoktur ama e, çok olan parasını günde mesela üç yüz elli dört yüz kazanan insanlar varmış. Abi ona göre oranın masrafları artıyor. Kirası, elektriği, yemeği, bir şeyler orada çok pahalı ki onlar oluyor. Burada kiralar uygun, her şey uygun olduğu için hani o kadar da büyük bir para yapamıyorsun böyle işlerde. Hani geçen mesela on iki saat falan çalıştım. Doğru düzgün paket gelmedi. yetmiş beş dolarla kapattım günü. Ve çok iğrenç bir durumdu. Ha bugün de mesela beş saat yapmış. beş saat çalıştım. yüz yirmi beş dolar kazandım. Güzel yani, her gün aynı olmuyor. O iş çok, o durum çok sıkı, iğrenç bir duygu. Başka bir yerde çalışınca abi saatin belli. Adamın sana vereceği tutar belli. Bu kısım güzel. Hem başka insanlarla sohbet edince kendini daha iyi hissediyorsun. Arabadasın, mal gibisin. Araban yemek kokuyor. Araba yani iğrenç bir duygu. Çöplüğe dönüyor araban. Arabanın mali yükseliyor. Bir sürü şey. Hani benden size tavsiye arkadaşlar. Böyle YouTube'da günde şu kadar kazanıyorum falan. Abi onlar Yani haftada bir kere oluyor, tamam mı? Ya da iki kere oluyordur. Hep olan bir şey değil. Hep olan bir şey olsaydı kimse sağda solda boş yere çalışmazdı. O işi yapardı. Hani iyi, biraz daha iyi olan bir iş var. O da Spark denilen bir uygulama var. O da e, Walmart'tan sipariş falan alıp müşteriye götürüyorsun. O biraz daha rahat ve biraz daha e, maddi anlamda biraz daha çok kazandırıyormuş. O biraz daha güzel ama hani sosyallik yok. Sıkıcı yani. Gerçekten çok sıkıcı. Belki size göre öyle değildir. Umarım e, hakkınızda hayırlısı olur. Kendinize çok iyi bakın.